Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Scary Teacher bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda yeni gelen güncellemenin son bölümünü oynayıp arkadaşlar artık güncellemenin sonuna da geleceğiz, yani bitirmiş olacağız. Bakalım bu görevde bizi neler bekliyor, çok merak ediyorum. Bir önceki videomuzu izleyenleri, sonunu izleyenler bilir arkadaşlar. Ne yapmıştık? Tabii ki de orada kısa fragman olarak göstermiştik. Scary Teacher'ımız, yani öğretmenimiz bir tane koşu bandında koşarken spor yapıyor arkadaşlar. Biz de koşu bandına bir şeyler yapmak durumundayız şu anda. Neler yapacağımızı sizlerle beraber bulacağım. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir like atarsanız da beni önersiniz. Son olarak da aşağıda abone olun var. Abone olup bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi kariyer mod dedik. Evet, chapter 4. Chapter 4'te wait for it. Evet. Wait for it'te bakalım neler olacak. Sizlerle beraber göreceğiz. Şimdi öncelikle şu koşu bandının olduğu yere doğru çıkacağız arkadaşlar. Şöyle tekrardan izlemeyenler için göstereceğim şimdi zaten. Yeni bir oda gelmişti biliyorsunuz. Spor salonu yapmış kendisine hanımefendi. Tamam, açıl bakalım. Evet, gördüğünüz gibi burada spor salonu var. Bak ter atıyor ki burada ter atıyor. Zayıflamaya çalışıyor. Güzel, koş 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 koş. Haha, koş bakalım, koş bakalım. Bak burada da Mr. K yarışmasına katılmış ve güzellik yarışmasında birinci olmuş galiba. Tacı falan var, güzellik tacı. Aferin sana, aferin Scary ablacığım. Şimdi oraya gidelim ve bize ne lazım ne değil onu bir göz atalım arkadaşlar. Şimdi şu üst kattan çıkınca direkt zaten oraya giriliyor. Şöyle bir gidelim. Merhabalar, merhabalar. Şuradan bir girdik mi? Şimdi bu koşu bandına bir şeyler yapmamız gerekiyor. Burada bir şey yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. Önce burayı açmak için bize bir tane şey lazım. Çivi lazım. Çivi lazım diyorum. Tornavida lazım. Çivi ne alaka? Tornavida lazım. Buralarda başka bir şey var mı? Bir dakika. Bu ne? Bu ne böyle? Bakayım. Aa, bu ne? Kullanma kılavuzu gibi bir şey var. Hız düşürme, durdurma, hız yükseltme, start. O zaman bizim burada ne yapmamız lazım? Önce biz aletlerimizi bulup gelelim arkadaşlar. Orada bir kablo gibi bir şey keseceğiz galiba. Çünkü yeşil sarı falan bir şeyler vardı. Biz tornavidayı burada bulabilir miyiz? Bir bakalım. Tornavida. Tornavida var mı burada? Tornavida, tornavida. Tornavida yok ama bir tane keser lazım olacak. Ben şunu bir alayım. Keser gibi işte böyle bir şey lazım. Tamam. Şunu da alalım. Bir dakika, bunlardan iki tanesinden biri olabilir. Şimdi bize bir tane de tornavida lazım. Tornavidayı nereden bulabiliriz? Tornavidayı nereden bulabiliriz? Üst katlara falan gene bakalım. Aa, şu anda burada bir yerde spor yapıyor galiba. Aynen, burada bir yerde spor yapıyor. Buradan giremeyiz. Ön taraftan girelim. Tornavida şart, tornavida şart. Tornavidayı nerede bulacağımı da kesinlikle bilmiyorum şu anda. Gerçekten bilmiyorum. Tornavida, tornavida bulacağız artık. Şimdi üst kattan bir başlayalım tekrar. Çünkü üst katta bulabileceğimi düşünüyorum. Bir dakika, şöyle bir dönelim. Tamam, aç kapıyı. Tornavida var mı? Bu ne? El feneri, bu olmaz. Bu olmaz. Malzeme deposu gibi bir şey yok mu ya? Burada zaten yoktur. Burada olabilir belki. Yok, burada da yok. Tamam, çıkalım. Burada hiç olmaz. Devam edelim.
Aha bak burada olabilir. Burada olabilir. Tornavida var mı? Tornavida, tornavida, tornavida. Bakalım. Şurada var mı? Oğlum nerede bu tornavida? Gel şimdi tornavida bul. Bakalım tornavida kaç paraymış arkadaşlar? 75 paraymış. Tamam. Eğer bulamazsak 75 paraya satın alıp da görevimizi yapabiliriz. Şuradan da çıkalım. Burada tornavida olabilir mi? Bilmiyorum. Burada da olmaz herhalde. Şu anda hala dışarıda gezdiğine göre şuraları bitirelim. Abi çekiç var. Keser var. Allah'ım tornavida yok. Her şey var, tornavida yok. Ben bu tornavidayı bir yerde görmüştüm sanki ya. Neresiydi? Burada var mı? Bakayım. Allah'ım burada da yok. Burada da yok. Şuradan bir çıkalım. Kaç tane oda var? Heh, tamam. Üst katta yok. Üst katta yok. O zaman aşağı kata bakmak zorundayız. Aşağı kata inelim. Şöyle. Şuralardan bir başlayalım. Buralarda bir yerde tornavida olduğunu düşünüyorum. Tornavida olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Aha, var mı burada? Yok ya. Burada da keserle şey var. Satır gibi şeyler falan var ya. Tornavida var mı? Tornavida. Tornavida. Burada da yok. Şu anda uyuyor. Uyuyor. Şuralara bakalım. Artık burada da yoksa yeter ama ya. Nerede bu tornavida? Burası kilitli. Mavi bir anahtar lazımmış. Allah'ım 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 Allah'ım. Kaç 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 kaç. Direkt önüme çıktı. Direkt önüme çıktı. Şöyle yine çıkalım şuradan. Bodrum katına gideceğim arkadaşlar. Belki bodrum katında bulabilirim. Bodrum katında bulabileceğimi düşünüyorum. Şöyle bir gidersek. O ne? Bulduk mu? Oh be. Tamam. Tornavidayı bulduk. Şimdi tornavidayı bulduğumuza göre yukarıya geri çıkmamız lazım. Tamam. Şimdi şuradan yukarıya çıkalım. Şurası mıydı? Spor salonu burası mı? Bakayım. Bakayım. Burada bir yerde olması lazım. Burada bir yerde olması lazım. Lan spor salonunu bulacağım. Heh. Dur bir dakika. Herhalde yanlış geldim ya. Herhalde yanlış geldim. Şurası mı? Burası da değil. Allah'ım ben buraları niye bulamıyorum? Niye bulamıyorum? Burası. Tamam bulduk. Bulduk. Sonunda bulduk. Şimdi şurayı bir açalım. Aç bakalım. Aç bakalım. Tamam. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi var. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi. Şimdi burada bize yeşil hız yavaşlatma ve kırmızı. Tamam. Şimdi arkadaşlar mantık yürütmek gerekirsek biz bunu startı kesersek bunu çalıştıramaz ve yapamaz. Hız yükseltmeye basarsak da hızlı gidemez ve ne yapamaz? Tabii ki de hızlı gidemez ve düşemez. O yüzden sarı ve yeşil keseceğiz büyük ihtimalle. Tamam, sarı ve yeşil. Ver şunu bakayım bana. Önce hangisi acaba? Önce hangisi? Sarı mı yeşil mi? Dur. Önce hangisi? Fark ediyor mu sırası acaba? Önce yeşili sonra kırmızıyı keselim. Önce yeşili sonra kırmızıyı. Sarı diyormuşum bak. Az kalsın yanlış şey geçiyordum. Önce şöyle yeşil. Lan. Tamam bir dakika. Lan oğlum. Heh. Kırmızıyı da Ah! Yanlış kestim. Nasıl yanlış kestim ya?
Arkadaşlar nasıl yanlış olabilir ya? Ben doğru tahmin yaptım. Mantık doğru olması lazımdı. Vallahi doğru olması lazımdı. Allah Allah. Burada bir yanlışlık oldu. Burada yanlışlık. Stratejimiz tutmadı. Stratejimiz tutmadı arkadaşlar. Tamam. Şimdi yukarıya tekrar gideceğim. Beni bırak, beni bırak. Lan. Lan. He, oyun bug'a girdi sandım yani. Tamam. Şimdi hiç aşağıya gitmekle uğraşmayacağım. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane daha bundan aldık mı? Şimdi çıkabiliriz. Direkt paramızı da satın aldık. Hop. Yukarıya çıkacağım şimdi. Oradan gitmesini bekleyelim. Ne spor yaptın ablacım ya? Tamam, beni bırak, beni bırak. Ağzını burnunu kırarım bak. Şunu ben bir içeyim, şunu bir içeyim. Enerjim azaldı, enerjim azaldı. Şimdi çık odadan, çık odadan. Tornavidamızı alalım. Tornavidamızı alalım. Tamam, oradan çıktığına göre şuradan bir içeriye girelim. Bir dakika. Tamam. Şimdi şurayı aç bakayım. Aç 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 aç. Bakayım. Sarı ve kırmızı var orada. Ben yanlış mı kestim ya? Tamam. Yeşil ve kırmızı olması lazımdı. O zaman sarı ve kırmızıyı keseceğim. Kırmızı kesinlikle olması lazım arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Önce şöyle bir sarıyı kes. Evet, bir elektriklenme geldi. Kırmızıyı kes. Aha, oldu galiba. Kapat burayı. Olmadı mı? Olmadı mı? Yapamadık galiba. İkisini kestim ben. Gene mi olmadı? Şu an merak ediyorum. Bir dakika. Cut virus manuel diyor. Tamam, kestim ama. Kestim ama. Bu işte bir şey var arkadaşlar. Bu işte bir şey var. Geliyor şu anda galiba. Büyük ihtimalle gene olmadı ama bir bakalım. Eğer bu da olmadıysa farklı şeyler kaldı. Tek tek deneyeceğiz artık. Tek tek deneyeceğiz. Hangisi tutarsa. Hangisi tutarsa. Gel bakalım. Gel bakalım. Şu anda odaya geliyor arkadaşlar. Siker ablacığım, hızlı olur musun biraz? Seni bekleyeceğiz burada ya. Evet, evet. Geliyor, geliyor. Malzemelerimiz kolay. Bir tanesi zaten Bodrum'da, bir tanesi zaten hemen eşya şeyinde. Why is this so fast dedi. Bu neden hızlı dedi. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan geldim. Elimde tornavida var ve enerjim bitmek üzere. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bayağıdır uğraşıyorum. Şu anda kameramda bir sorun olduğu için burayı kayıt alamıyorum kameradan ama sizlere sonunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Burada önce yeşil ve sonra da kırmızı kesmemiz lazımdı. Daha öncekilerde kestim kestim, niye olmadı bilmiyorum ama bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Şöyle yeşili bir keselim. Tamam. Şöyle de kırmızıyı da keselim. Tamam. Şurayı kapat kapat kapat. Şimdi kaç kaç kaç. Enerjim bitiyor. Vallahi enerjim bitiyor. Ah işte bu. Başardım adamım. Başardım. Koş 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 koş. <laughs> Bak nasıl koşuyor bak. Koş koş. İşte böyle yere yapışırsın. İşte böyle yere yapışırsın. Seni manyak kadın.
Oh be, sonunda geçtik arkadaşlar. Sonunda geçtik. Lan. Bayılacak gibi duruyorsun. Bayılacak gibi duruyorsun. İşte bu. Başardık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diye bir tıklayabilirsiniz. Çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.